Ben de hani baskın olan e, iş tanımının en azından problem çözümü olduğunu söyleyebilirim. I T departmanında çalışıyorum. Söylediğim gibi E R P programı üzerine. Hani bunu bilmiyor olmaları öğrencilerin çok <laughs> muhtemel. E, kurumsal kaynak planlaması aslında iş süreçlerinin yönetilmesinin bir yazılım programı olduğunu düşünün. E, diyelim siz siparişe yönelik bir üretim yapıyorsanız işte en basit anlatımıyla fabrikaya bir sipariş geliyor. İşte bin adet mesela şundan üreteceğiz. O bin adet siparişin tüm fabrikada bütün departmanlar tarafından izlenebilmesi aslında program sayesinde. İşte o bilgi üretim departmanına gidiyor. Mesela bizim bin adet bundan üretmemiz lazım. Alt e, komponentleri, yani mesela bin adet on malzemeden üretebilmemiz için işte bizim on bin adet şu malzemeden <laughs> ihtiyacımız var bilgisi mesela satın alma bölümüne gidiyor. İşte onların işte satın alma siparişine dönüşmesi, tüm bu süreçlerin hepsi aslında pro- program üzerinden yönetiliyor. Program da aslında e, paket pro, yani e, bilinen, hani dünyaca kullanılan uluslararası programlar ama her fabrikanın ya da her işletmenin süreci farklı olduğu için nasıl e, bir gıda üretimiyle bir otomotiv e, sektörler farklıysa her fabrikanın da kendine özel süreçleri oluyor ve bunların uyarlanması gerekiyor. Bu uyarlanma aşamasında daha çok endüstri mühendislerine ihtiyaç duyuluyor. Böyle söyleyebilirim en azından. Sadece hani yazılım ya da sadece bilgisayarlık bir alan değil, iş süreçlerine de hakim olan bir departmana ihtiyaç var. Benim işim nasıl geçiyor diye diyelim bir günde. Geldiğimde hani acil problemler varsa program işlemesinde mesela her şey olabilir. Ürün gidiyordur, barkod yanlış okuyordur. Hani çok böyle basit alakasız şeyler de olabilir ya da bir kullanıcı problemi de olabilir. Hani yeni işe başlamıştır biri. Hani çok hakim değildir ya da çok iyi biliyordur ama o konuya hakim değildir. Hani her şey olabilir. Bir hata aldığında, bir destek ihtiyacı olduğunda bizim bölüme yazıyor. Ee, aynı şekilde e, hata olması da gerekmez. Hani genel bir iş süreci, mesela satış bölümü ben bir rapor istiyorum diyor. Ben hani bunları da görmek istiyorum. Benim şöyle yeni bir sürecim var, yeni bir ürünüm var. Onu bizden talep ediyor. Biz de değerlendiriyoruz. Hani bunu kendi içimizde de yapabiliyoruz, dışarıdan da hizmet alabiliyoruz. Hani bu da önemli firmalar için. İlla her şeyi kendi içimizde yapmak değil, sonuçta hazır ve paket bir şey olduğu için hani hangisi daha optimum aslında, hani maliyet, zaman, hani bizim buna uygun e, adam sayımız var mı? Hani bunu düşünüyoruz ya da yapılabilir bir şey mi bu talep? Hani genelde firmanın işlerinin işleyebilmesi için ki yazılım sürecinin entegre edilmesi diye özetleyebilirim.